Seyit Ali, Mecidiye tabyasına isabet eden o 1000 tonluk mermiden sonra toprağın altına gömülmüştü adeta. Kalkmak istiyor, kalkamıyor. Diri diri gömülüyordu toprağa. Ölmeden mezara konmuştu.
Sesimi duyan var mı?
Ali! Ali sen misin?
Ben, Niğdeli Ali. Neredesin Seyit? Göremiyorum seni.
Ali! Ali, ah Ali! 5 saniye önce 30 kişiydik ya burada. Ah Ali, ah!
Vaktimiz yok Seyit. Ocean geliyor. Mekanizma bozuldu. Süremiyorum mermiyi. Kaldırmak imkansız. Ah. Sana diyorum Seyit, duymuyor musun beni?
Ya Allah!